Ey aziz insan! Sen âlemin özüsün, kâinatın gözbebeğisin, Hâlık-ı zü'l-Celâl'in gözdesisin. Dünyayı ve içindekileri yaratıp senin hizmetine sunan Allah Teâlâ'dır. Yaratılışını en güzel şekilde yapan O'dur. İyiyi kötüden ayırt edebilecek izan ve şuuru sana veren O'dur. Huzur ve mutluluğun yollarını sana gösteren kitaplar gönderen, peygamberleri senin için rehber kılan O'dur. Tüm bunlara rağmen, ey insan! Kerim olan Yüce Rabbine karşı seni yanıltıp aldatan nedir? Seni Allah'a kul olmaktan alıkoyan nedir? Emrettiklerini yapmaya, yasaklarından kaçınmaya engel olan nedir?